O tipografiyi gördüğüm zaman kesin bu marka olduğunu biliyorum dediğiniz bir ürün var mı?
Şey, e, World Yapı Kredi.
Kargo.
Word, Yapı Kredi. Mesela size şöyle bir örnek anlatabilirim, hemen kısa bir dipnot. Canon'u biliyorsunuz, fotoğraf makinesi markası, yazı karakterinin de ne olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Çok önce gördüğüm bir fotoğraf stüdyosu, bildiğiniz düz filmi veriyorsun, baskıya alıyorsun, mahalle baskıcısı. Ee, adı Canan stüdyonun.
Aynı şekilde
Aynı şekilde yazmış. Baktığınız zaman, aa Canon bayi diyorsun. Çünkü Canon'a karşı bir güvenin var. O markaya karşı bir e, ön, hani pozitif ilgin var. Yaklaştığında belki oradaki adam son derece bilgisiz, hani konudan uzak birisi de olabilir ama o markayı, tipografiyi gördüğün anda ve rengi gördüğün anda yönleniyorsun.
Canon zannediyorum.
Bu genelde Türkiye'de çok e, yapılan bir şeylik.
Marka konu, marka konusunu hatırladınız mı?
Evet.
Orada da Cen Ajansı örnek vermiştim.
Bu anlamda seçtiğiniz tipografinin de kurumla ilişkili bir hani yazıya, yazı karakterine sahip olması son derece önemli. Bir banner'da birden fazla yazı karakteri kullanılır mı, kullanılmaz mı?
Kullanılmaz bence. Kullanılırsa çok zaten ufak dar bir alan. Çok yorucu olur.
Küçücük bir alan. Evet, çok fazla mesaj iletmeye başlayacaktır eğer çok sayıda yazı karakteri kullanırsak. Şu banner'da kaç tane noktaya gözünüz kaçıyor?
Bir, iki, üç,
Üç.
Çok sayıda. Yani sürekli işte spicy okumaya çalışıyorum.
dört, evet.
Biraz C, A, B C'yi görüyorum. Şu aşağıda da bir şey yazıyor filan. Dolayısıyla mesajı vurmak istediğiniz nokta neresiyse orada tipografik farklılık yaratın. Ama genelinde ki toplamda iki, maksimum üç ama üçe hiç gerek yok bu kadar küçük bir alanda. İki tane farklı yazı karakteri yeterli. E peki hocam iki tane yazı karakteriyle ben nasıl şahane bir tasarım yaratacağım ortaya?
Renkleriyle.
Rengini değiştirirsin. Başka?
Boyutu evet.
Boyutu, evet, işte kondensi, bold'u dediğimiz biçem farklılıklarıyla çeşitlendirebilirsin. Dolayısıyla illa götürüp de Bauhaus'u bir köşede, seviyorsunuzdur kesin. Benim öğrencilerim, benim öğrencilerim de Comic Sans'ın hastasıdır birinci sınıfta çünkü.
Ben öğretmenim.
Comic Sans bir tarafta, hani şey bir, bir tarafta diyor ki hayır oturalım, öteki tarafta diyor ki hayır kalk gidelim. Yani alakasız noktalarda mesajlar veriyor. O yüzden mutlaka yazı karakterlerinde bir dil bütünlüğüne sahip olmaya çalışın.
Bunların baş yazı karakteri Bauhaus'dur.
Aa, ben hiç kullanmadım.
Hiç bilgisayardan çıkmaz.
O bir, o bir hastalık. Ben onun ortaokuldan filan öğretmenler tarafından aşılandığına kanaat getirdim artık.
Mouse doksan üç mü?
Mesela bakın, az önce bahsetmiştim. El yazısı kullanmayı çok severiz biz millet olarak. Araba arkalarına kadar her yerde işte liselim bilmem ne. Ee, Ankara'da var en azından.
Onlar bizde yok. <laughs>
Ee, el yazısının mantığı hani küçük harf gerçekçi bir el yazısı şeklinde görünmesi. Biz bir de onu alıp büyük harflerle yazarız. Kopuk kopuk her biri. Elektronik ortamda el yazısı kullanmak çok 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 gerekmiyorsa bence çok gereksiz bir şey.
Hiç okunmuyor.
Çünkü şuraya baktığınızda ne görüyorsunuz?
İnce bir çizgi.
Dolma harf.
Every occasion, beautiful racecourse. Başka da hiçbir şey okumuyorum ben burada.
Dolayısıyla hah, hiç de gözükmüyor.
Uzaktan da zaten gözükmüyor bile yani.
Hadi bu web zaten dibinden bakacaksın, billboard değil ama gene de kullanmaya hiç gerek yok. Eğer çok önemli bir hani tek bir kelimeyi vurgulamıyorsan.
Peki şey olabilir mi? Sadece oradaki iki kelime okunuyor ya. Orayı okutturmak için el yazısıyla ince bir oyun yapılabilir mi? Oraya yönelik.
O da el yazısının karakterine bağlı. Mesela bu el yazısı bence çok uygun değil. İnce hatları çok fazla. Daha doygun, daha kalın varsa dediğin olabilir. İki kelime sadece okutmak istiyorsun, vurmak istiyorsun, olabilir. Genel konsepte uyuyorsa tabii. Bu hani kesin doğrudur veya yanlıştır diyemeyiz. Renk kullanımı. Aa, bir kere görsel hiyerarşi dediğimiz hani elemanları veya ifade edeceğimiz mesajın sıralamasını e, ifade etmede çok önemli bir tasarım elemanı. Birbiriyle iyi giden renkler var, birbiriyle kavga eden renkler var. Hani bu bir şey gibi değil, böyle bir hap yapıp öğrencinin beynine biz bunu veremiyoruz. Sarıyla siyah iyi gider, kırmızıyla yeşil şöyledir. Bu biraz yıllar yıllar içinde deneyimle kazanılacak bir şey oluyor. Özellikle elektronik ortamda baskıda iyi gitmeyen birçok renk elektronik ortamda çok işe yarayabiliyor. Örneğin ne olabilir? Belki pembeler, belki işte parlak fosforlu renkler. Ama bu da tüm banner'ın genelinde değil. Bakın bir örnek. Yazıyı okutacağı yerde daha doygun, daha koyu bir ton. Çünkü beyazı algılatmaya çalışıyor. İsminin olduğu kısımda böyle bir fıstık yeşili gibi bir parça kullanmış. Tümüne yaymamış, belli oranlarda bölmüş banner'ı. Şöyle bir banner göstersem size, siz eleştirseniz bunu renk açısından ne dersiniz?
Çok felaket olmuş.
Soluk.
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 Mor rengi çok koyu eski bu bayağı.
Taburayı al, taburayı al, taburayı.
Tabii tabii, yani yıl olarak da eskidir. Ee, bir de bannerların çeşitleri var. Flash'la yapılan, gif'le yapılan.
Boğuk böyle.
Bir kere renkler için hepsi birbiriyle aynı sesten çalıyor diyebilir miyiz? Yani ne iddialı bir ton var,
Tonları aynı.
Koyu yok, açık yok.
değil mi?
Yani
Ön plana çıkacak hiçbir şey yok.
Hiç baskın bir renk yok, açık bir renk yok.
soluk renkler.
Dolayısıyla aslında çamur bir renk ortada.
Evet.
Sarı, hardal gibi bir rengin üzerine işte yeşil, mavi, kırmızı, hani paletteki bütün renkler denenmiş. Renkler arasında da işte öne çıkacak, mesajı vurgulayacak kısımları koyu açık gibi siz kendi içinde çok rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Bakın aynı mesajı farklı zemin renkleri veya yazının rengini değiştirerek çok rahatlıkla okutabilirsiniz.
Evet.
Sarı üzerinde siyah ve beyaz kullanımı.
Bence gayet güzel.
Koyu arka plan üzerinde beyaz kullanmak mı, beyaz üzerinde koyu renk kullanmak mı?
Koyu plan üzerinde beyaz kullanmak.
Buna verilecek cevap işte şunu anlayın diye uğraşıyorum. Evet, koyun üzerinde beyaz kullanılır veya kullanılmaz diye bir şey diyemezsiniz. Bir tasarımcı her zaman diğer yönleri de mutlaka düşünmelidir. Seçtiğim yazı karakterine bağlı, boyuta bağlı, mesajda ne kadarlık bir alanı kapladığına bağlı.
Hı.
İşte böyle bir cevap verirseniz doğru. Ama koyunun üzerinde açık kesinlikle çalışmaz veya kesinlikle çalışır gibi net bir şey tasarımda söylememiz mümkün değil. Bu örnekte çalışıyor, işliyor. Ama bir başka tonda veya bir başka yazı karakteriyle hiç de etkili olmayabilir. Animasyon kısmını geçiyorum çünkü hani şu an animasyonla bir iş yapmıyoruz. İllüstrasyon mu, fotoğraf kullanımı mı? Bu, bu, e, Akbank Jazz Festivali'nin çok hoş bir çalışmasıydı yıllar öncesinin. Fotoğraf karelerinin üzerinde hareket eden çizgisel, e, illüstratif bir, e, tarz vardı. Müziğin ritmine göre onlar dönüyor, işte saksafonun içine giriyor veya gitardan çıkıyor gibi. Çok hoş bir çalışma. Demek ki iki dili bir arada da kullanabiliriz. Hani salt fotoğraf değil, salt illüstratif değil, ikisi bir arada da dozunda kullandığımız zaman son derece etkili olabilir. Deminden beri konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak, işte etkili banner tasarımı, layout, neler işimizi görür. Bir kere size sorduğum soruların cevaplarından biriydi. Banner küçük bir alanda çalışılması gereken bir tasarım ürünü. Alanımız çok dar. O alanı en iyi şekilde kullanmamız gerekiyor. Bir kere boşluğa çok dikkat edeceğiz. Nefes alacak boşluklara ihtiyaç var o tasarımın. Ki kişi o mesajı okuyabilsin, görüntüleri algılayabilsin. Ama aynı zamanda hareketli bir tasarım yapıyoruz. Dikkat çekici olmalı. Bir web sayfasına baktığınızda ortalama kaç tane banner görüyorsunuz? En az beş altı tane görüyorsunuz değil mi? Her köşeden bik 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 bik. Seninkinin diğerlerinin önüne geçmesi gerekiyor. İşte önüne geçmesi için de tasarımın bütün ögelerini kullanman gerekiyor. Tipografisi, rengi, hareketi, görüntü, ne tarz olduğu vesaire vesaire. Bannerlerin en önemli özelliği arkadaşlar bugün reklam dünyasında hedef kitleye, e, direkt ulaşabilmesi. Belirleniyor. Mesela bir kadın pedi reklamı yapılacak. Sadece sosyal sınıf olarak uyduruyorum B artıya hitap edecek. otuz otuz beş yaş arası, şu arabayı kullanan, eşinden ayrı veya değil gibi bu kadar detaya inerek belirlenip o reklamı onlara hitap eden web sitelerine koyabiliyorsunuz. Yani banner'ınızı izleteceğiniz web sitesi, yayınlanacak web sitesi çok önemli bu anlamda.
Bir de bu fake butonlar diye geçer. Ee, yalancı buton kullanımı vardır bannerlarda. Şöyle bir sayfa gördüğünüz zaman, tabii şu anki aklınızla yapmazsınız ama ilk bilgisayar kullandığınızda hemen kişi gidip tıklamak ister değil mi böyle bir şey? Bir buton varsa illa tıklayacağız oraya. Tıkladığınız zaman pat otomatik web sitesine, ama bunlar aslında gerçek buton değildir. Tamamen kişisin, kişinin o duygularını gıdıklamak için diyeyim. Yani kullanması için yapılmış bir görsel eleman. Ee, tıklama başına da fiyatlandırıldığı için hem adamın cebine para katmış oluyorsunuz hem de gerekli web sitesine yönlenmiş oluyorsunuz. Bu gibi küçük şeyler daha sonra kullanabilirsiniz. Diğer bir şey ne? İşte click me veya tıkla beni, buraya tıkla diye yanıp sönen düğmeler. Bunlar hep banner tasarımında kişiyi etkileşim ortamına çekmek için yapılan trikler diyelim. Heh, geldik. Önemli bir konu. Zeminde hocam ben doku kullanıyorum. Dokunun üstüne yazıyı nasıl koyacağım? Var mı hiç bu tarz çalışan? Çalışmasında zeminde doku kullanan? Hasip Hoca mı yasakladı?
Asla yapsınlar keşke.
Mesela bir bunun gibi bir doku. Tam böyle şey hani ne derler? Uyutma şey yaparlar ya. Hipnoz.
Hipnoz.
Ha. Hipnoz görüntüsü resmen ve o sürekli oynuyor.
Ay.
Hareketli oldu. Ne kadar sinir bozucu bir şey.
Ay evet.
Ve sen onun üstünde o mesajı vermek zorundasın. Kahretsin ki. Nasıl yapacaksın? Yapmak zorundasın. Tasarımcısın. Yolunu sen bulacaksın. Hemen tipografisiyle ilgili ilk sorgulamayı yaparsın. Doğru yazı karakteri mi? Doğru renk mi? Renk yetmiyor mu? Gerekiyorsa çok az bir şey onu öne çıkaracak ama abartılı değil. Minik belki efekt gibi, gölge gibi çok az da olsa eğer gerekiyorsa dediğim gibi kullanımlara başvurabilirsin. Ama öncelikle yazı karakteri ve yazının orijinal rengiyle oynamak zorundasın. Doku kullanımı biraz zordur. Uygun doku ve uygun tipografiyi bir arada sorgulaman gerekiyor burada.
Zaten çevresine bir kontur atıp gölge vermek durumunda kalmış dikkat ettiyseniz.
Evet.
Yazıyı ön plana çıkarma derdi olduğu için.
Tam tersi de olabilir. Beyaz bir yazının etrafına benzer şekilde de yapılır. Ama görsel anlamda çok sıcak durmadığını söylemek zorundayım. Ama dikkat çekici mi? Evet. Web sayfasında sürekli böyle wiu wiu eden bir görüntü tabii ki.
İşte ama insanın psikolojisi bozuk, onu o yüzden hemen geçiyorsun yani.
Ama sinir bozmak da reklam sektöründe bir hani bazısı tıklar mesela bilinçsiz bir şekilde istem dışı ya bir git anlamında tıklar ama tıklamış olur.
Akılda kalıcılık yapıyor.
Hani çekil gözümün önünden anlamında da tıklayabilir ya da ya neymiş bu kadar acayip bir şey yapmış bir tasarım acaba diye de sorgulayabilir. Farklı yöntemler var.
Ben direkt scroll'u aşağıya bakayım izle olayı geçer yani.
Direkt köşeden kapatırım diyorsun.
<laughs>
Click me
Ve en önemli şey, e, mutlaka yaptığınız her çalışmayı arkadaşlar test etmeden ne hocanın önüne ne müşterinin önüne asla çıkarmayın.
Yani adam Google'dan para kazanıyor. Hayatta Ne diyor?
Murphy yasasıdır. Her zaman printer bozulur, her zaman bilgisayar çöker, her zaman hard disk göçer vesaire vesaire. Bu hayatınızda hep gerçekleşecek şeyler. Yaptığınız bir çalışmayı her zaman her zaman test edin. Yanınızdaki sizden farklı bir gözün mutlaka görmesini sağlayın. Çünkü sizin göremediğiniz birçok şeyi o görecektir. Bu okuma, yani okuma ile ilgili imla hatası olur, yazıdaki bazı bilgi eksiklikleri olabilir ya da küçük de olsa bir görsel eleştiri versin size. Ondan sonra sonuçlandırıp orijinal biçimini müşteriye veya işte hocanızın önüne sunuma hazır hale getirin. Benim anlatacaklarım bu kadar. Var mı başka, e, anlatmam gereken? Düşünüyorum ama.
Var mı sorularınız? Yok mu? Soru kalmadı.
Benim aklıma şey geldi hocam.
Heh.
Ee, şimdi mesela biz Macintosh'larla çalışıyoruz.
Hı hı.
Ekranları çok güzel. Ama biz işi yapıyoruz. Yayınladığımız zaman insanlar o bilgisayardan bakmıyor. Çok daha başka monitörlerden bakıyorlar.
Hı hı.
Onların renkleri bizimkisi kadar iyi değil.
Hı hı.
Kullanmamamız gereken renkler var mı?
Ee, şimdi artık bir de bunu eğer elektronik ortam tasarımı için mi söylüyorsun yoksa banner için söylüyorsun?
Evet, banner için. Ya da web sitesi de olabilir. Başka bir şey olabilir.
Şöyle bir de durum var artık. Ee, renkler birbiriyle iyi giden, kötü giden renkler anlamında web siteleri bile yapılıyor. İşte bir tanesi Kuler'di galiba, Kuler nokta com.
Hı hı.
Ee, hangi renk tonları bir arada ekranda iyi görünür? Bu Mac veya P C'den bağımsız. Ee, bunları kullanırsanız bakın çalışmanız şöyle bir görsel etki yaratır tipi çalışmalar var. Böyle bir şeye yönlenebilirsin. P C ile Mac arasında ekranda o kadar da anormal fark olduğunu ben çok düşünmüyorum. Çünkü ben P C de kullandım. Hoş bu daha hani yeni tekrar Mac'e döndüm. Öğrenciyken Mac kullanıyordum. Basılı bir iş yapmıyorsan üç aşağı beş yukarı aynıdır. Çok o kadar riske girilecek bir durum yok. Ama basılı iş söylüyorsan evet, o dediğin doğru.
Bir de en çok hata pardon.
Yani ekranda gördüğünün dışında Mac ve P C'nin de hani farklı, ıı, şeyleri, yansımaları olur. Sorunun şöyle bir parantez açayım. Tipografide Mac ve P C çok önemli arkadaşlar. Puntolar arasında fark yaratır.
Evet.
Onu unutmayın. Mac'te tasarladığınız bir çalışma ile P C'de tasarladığınız bir çalışmanın yazı karakteri bir, bir buçuk punto kadar oynar. Bu yapılmış bir, e, yapı, yani
Özellikle web tasarımında.
Evet, evet.
yapılmış araştırmalar sonucudur.
Çok.
İki farklı hani browser'da görün mutlaka banner için hele daha da küçük bir alan olduğundan mutlaka fark yaratacaktır. Özellikle o konuya dikkat etmeniz daha önemli. Yani renk dediğim gibi ufak ayarlamalarla çözersin onu ama yapacak bir şey yok. Bugün buradan mezun olacaksın. Belki ajansın önüne P C verecekler. üç beş gün sonra Mac verecekler. Bir süre sonra alışıyorsun ona. O kadar da şey değil.
Bir de en büyük sorun bence hani ekran büyüklüklerinden kaynaklanıyor. Mesela bir şeyi çalışırken özellikle bence bir birçok hani ekran ayarlarında mesela işte o flat ekranlarda daha farklı gözüküyor. O büyük olan ekranlarda daha farklı gözüküyor. Onları da denemek gerekiyor.
Tabii tü-, yani monitör burada işte arkadaşın söylediğine biraz aslında, e, geliyoruz.
Evet.
Monitörün tipi çok önemli.
Niye gülüyorsun oğlum?
Yani tüplü monitörle çalışmakla işte likit kristal farklı, L C D farklı vesaire vesaire neyse.
Niye gülüyorsun?
E, o bir, bir süre sonra deneyimle birlikte ya kendi monitörünü sabitliyorsun, ben sadece bununla çalışırım gibi, ya da, e, alışıyorsun, onda böyle, işte burada biraz ufak ayar çekiyorum gibi.
Yani çünkü ben web tasarım ajansında çalışmıştım değil mi?
Hı hı.
Orada şey böyle yani yanımdaki arkadaşımız tasarım yaptıktan sonra sürekli mesela üç tane ekranı vardı onun yan yana böyle.
Test alıyordu.
Hepsinde deniyordu mesela tek tek. Mesela birinde ikisinde çok uyumlu çıkıyordu ama sonuncusunda mesela çok daha farklı çıkıyordu. Çok daha garip çıkıyordu. Mesela onu nasıl böyle hani
Yani onun işte dediğin arkadaşının yöntemini uyguluyor herkes zaten maalesef.
şey oluyor.
Biraz şey atadan kalma yani bir onda deniyorsun, bir yanındakinde deniyorsun. Bu dediğim gibi browserlarda bile fark ediyor.
Evet.
İşte Safari'de farklı, e, neydi şu Firefox'ta
Firefox.
Var.
farklı,
Google Chrome var.
Explorer'a.
Explorer'da farklı ötesi. <laughs> Yani hani her şey zıplıyor, oynuyor filan.
Evet.
Bunların hepsi deniyorsun ya onun özel teknikleri, kodlarını kullanıyorsun ki webde kodla yazdığın için renkleri üç aşağı beş yukarı aynı çıkmak zorunda. Başka sorunuz var mı? Ya da aklınıza takılan?
Banner'a ilişkin soru yoksa Özden'den rica edeceğiz. Öğrencilik deneyimini paylaşsın. Ee, başlangıçta ne e, durumdaydı? Eğitim sonrasında ne duruma geldi? Nasihatları dinledi mi, dinlemedi mi? Ondan bahsetsin.
Sakın dinlemeyin. Şaka bir yana. Ee, eğitim hayatımdan mı bahsedeyim?
Kısaca.
Ben Eskişehir Anadolu Üniversitesi Grafik Bölümü mezunuyum, Güzel Sanatlar. Dört yıl orada okuduktan sonra Ankara'da Hacettepe'de master ve doktoramı yaptım. Ee, tabii evde de bir eğitmen, hani okulda eğitmen, hepsi bir arada double biçimde üzerimde <laughs> mutlaka etkisi olmuştur. Ee, ama bu eğitim hayatı boyunca hani ben özel şirketlerde de çalıştım, yani piyasada da çalıştım. Zaten master'a dönmemin bir nedeni de biraz piyasanın o bir noktadan sonra sürekli hep aynı işleri yap, işte ajans değiştir, bir ajansın profili uyduruyorum. E, mobilya sektörüne ise öteki ajansa geçtiğin zaman o bir anda işte gıda sektörüne çalışıyor. Hep böyle kısır bazı alanlara üretim yapıyorsunuz. Eğer çok büyük bir ajansta çalışmıyorsanız tabii. Bir süre sonra kendini yenileme isteği, okuma, bakma, hani geliştirme anlamında master seçmiştim. Ee, iyi ki de hani böyle bir seçim yapmışım. Hani hem hocalığı seviyorum, beraberinde çalışabiliyorum aynı zamanda tabii. Ee, bir yandan hala öğrenmeye de devam ediyorum. İşte hala After Effects'te bir şeyler yapmam gerekiyor. Bu süreç hiç bitmiyor. Yani ikinci sınıfta da olsan, onuncu sınıfta da olsan, kırk yaşında da olsan hiç geçmiyor maalesef. Ha, içinde olacak bir şey. Kimisi de hiç istemeyip tamamen şey de yapabilir bu alanda. Hani ben normal bir ajansta çalışacağım da diyebilir. Kişinin kendi seçimidir ama e, hani kişisel tecrübelerimden mesela bir üç ay kadar Belçika'da Erasmus'ta gittim ve hani orada ders verdim yardımcı öğretim elemanı olarak.
Martin'i iyi tanırlar.
E, Martin'le birlikte, Christine'le birlikte. E, size tavsiyem çok okuyun, çok bakın, çok gezin.
Paranızı, çok ciddi söylüyorum bunu, sigaraya, işte ona da harcayın, çantaya, işte arabaya, ona da harcayın ama mutlaka en az bir, bir iki kere yurt dışına bir çıkın, farklı kültürleri görün, farklı tasarımcılardan, e, kritik alma şansına sahip olun. Bol bol sergi gezin ki İstanbul'da sizin seçeneğiniz çok daha fazla. İşte Grafist vesaire.
Şehadetleri değil, aşağıdaki sergiyi bile gezmezler.
Mutlaka gezin yani. <laughs> Grafikle ilgili olsun olmasın hiç önemli değil. Yani endüstri ürünleri tasarımına dair bir sergi de gezin, mimarlık alanında bir sergi de gezin. Çünkü önünüze bir gün, ya ben arabalardan hiç anlamam ama arabayla ilgili bir çalışma yapmam gerekebilir. Bir katalog veya bir tanıtım kampanyası. Onunla ilgili az buçuk bir fikrim olmalı. Biraz okumalıyım, bakmalıyım, bir genel kültür sahibi olmalıyım. O yüzden çeşit çeşit çok alanda okuyun, bakın, gezin, araştırın. Artık web siteleri zaten her yere ulaşmanızı sağlıyor. Ee, bilgisayarın başında hani M S N'de de vakit geçirin <laughs> ama öteki kısmı da asla unutmayın bir tasarımcı olarak. Çünkü siz farklısınız. Sokaktaki Mehmet Efendi'den farklı bir duyarlılığınız var. Olaylara bakışınız, onları yorumlayışınız çok daha farklı olmak zorunda. Ki ülkemizin hani bir tasarım, e, tavrı olsun. Sizin gibi genç insanlar yetişsin. Bizim de ülkemizde artık işte, e, grafistlerde veya uluslararası başka organizasyonlarda Türk tasarımcıların ağırlandığı, e, başarılı örnekleri izleyip gurur duyduğumuz, e, bir ortama dönüşsün. Benim dileğim en azından. Teşekkür ediyorum bugün için.
Biz teşekkür ederiz.